Merhaba TradeWizz kullanıcıları. Bugünkü videomuzda platformumuzdaki çok yönlü ve güçlü bir araç olan kategori tarama özelliğini detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Bu özellik, pazar araştırmanızı hızlandırarak daha etkin ve hedef odaklı olmasına olanak tanır. Öncelikle kategori tarama ekranına ulaşmak için tarama sekmesine tıklayın. Açılan ekranın sağ üst köşesinde bulunan Yeni Tarama butonuna basarak kategori taraması yapmaya başlayabilirsiniz. Yeni bir tarama başlatırken ilk adım olarak taramanıza bir isim vermeniz gerekiyor. Daha sonra tarama yapmak istediğiniz ülkeyi seçerek işleme devam edin. Bu, sonuçlarınızın daha spesifik ve odaklı olmasını sağlar. Ardından çeşitli filtreler aracılığıyla taramanızı özelleştirebilirsiniz. İster kategori belirleyin, ister anahtar kelime üzerinden araştırma yapın, isterseniz minimum ve maksimum fiyat aralığını ayarlayın. Ayrıca ürün sıralamasını belirleyebilir ve sadece Prime ürünlerini çekebilirsiniz. Bu filtreler, aradığınız ürünlere en uygun sonuçları elde etmenizi sağlar. Sisteme bakmasını istediğiniz ürün adedini girerek limitlerinizi kontrollü bir şekilde kullanabilirsiniz. Unutmayın, Amazon sonuç sayfasında belirli bir sayfadan sonra ürünler tekrarlanabilir. Sistemimiz yalnızca eşsiz ürünleri çeker, bu nedenle girdiğiniz sayı ile elde edilen sonuç sayısı farklılık gösterebilir. Bu, sistemimizin yazdığınız sayı kadar ürüne baktığını ve bu ürünler arasından eşsiz olanları çektiğini gösterir. Ek olarak, sistem üzerinde Amazon linki ile tarama yapma seçeneğimiz de bulunmakta. Yeni tarama ekranını açıp, linkle taramayı aktif ederek, gösterildiği gibi Amazon'da yaptığınız bir anahtar kelime taramasının sonuç sayfasının bağlantısını kopyalayıp ilgili kutucuğa yapıştırabilir ve maksimum ürün sayısını belirledikten sonra taramayı başlatabilirsiniz. Kategori taramanız tamamlandığında analiz taramasını başlatmak için yine yeni tarama butonuna basarak seçtiğiniz kriterlere göre hızlı bir şekilde sonuçlarınızı analiz edebilirsiniz. Bu özellik, pazar yerinde rekabet avantajı elde etmenize yardımcı olacak detaylı verilere ulaşmanızı sağlar. Bu bilgilerle TradeWizz'de daha etkili bir pazar araştırması yapabilir ve ürün seçimlerinizi optimize edebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla bilgi ve ipucu için kanalımıza abone olmayı unutmayın.